Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birlikteyiz. Artık genç yavrularımız böyle yerine koyuyoruz. Ama kaç gündür böyle rüzgar var. Esiyor. O yüzden arka taraf ve ön kısmı torba yapacağım. Çünkü sürekli rüzgar yemesinler diye. Aynı şekilde diğer yavrulara da yapacağım. Gerçekten yerlerini bayağı bir sevdiler. En azından diğer tavuklara karşı biraz daha korunaklı oldu. Diğer yavrularımız da aynı şekilde. Biraz yem atalım. Normalde önüne yem atmıştım. Biraz. Gel bakayım hadi. Maşallah. Gerçekten neredeyse büyük yavrular kadar oldular. Sular da böyle önlerinde. Bu kısmı komple kapatacağım. Çok rüzgar yemesinler. Ön kısmı kalırsa yeterli zaten. Yani kaç gündür ben böyle bir şey görmedim. Hatta daha çok esecek diyorlar. Hatta yavrumuz biraz üşütmüş. Şu anda sıkıntı yok ama. Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar diğer yavrularımız da zaten çakılı. Bugün bırakmadım. Sadece elması bıraktım. Onu da çünkü tuvalete koyuyorum. Tuvaleti temizleyip iki tavuğumuzla kurka yatırmayı düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. Aslında niyetim yok çünkü yanıyorlar. Yani geçti ama baya bir yumurta var. Onları da aslında ziyan etmek istemiyorum. Bakacağım inşallah hayırlısıyla bir şekilde daha da iyi şekilde bakmamız lazım.
Şöyle hemen kısa mamasının önüne biraz burada yatalım. Artık buğday yiyorlar normalde. Bakın yavruları biraz daha gelişti. Yani diğer yavrularımıza göre biraz daha geliştiler. Kendilerini toparladılar. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Ey maşallah. Ey maşallah size. Ey maşallah. Şunların güzelliğine. Maşallah arkadaşlar bakın. Şu yavrumuzu görüyorsunuz. Gel bakayım. Kalite tesadüf değildir. Maşallah sana oğlum. Şu ağız kısmı gaga inanılmaz. Hadi bakayım. Gerçekten gelişimleri çok güzel. Şimdi suyunu dökmüşler. Tekrardan doldurmam lazım. Artık çıkarım buradan. Arkadaşlar kitabımız da yatıyor. Şöyle göstereyim. Bu bir ara ateşte koymuştum. Sonra kurka yatmamıştı. O tavuğumuz. Ee, üç gündür iyice kızdırdım. Artık yatıracağız. Bak yumurta yapmamışsa çok iyidir. Şu an yapmamış. Diğer siyahımız da, Arap tavuğumuz da burada. O da yatıyor. Maşallah kızlarıma.
Arap tavuğumuzu da biraz önüne buğday atalım. Ne kadar güneş yakıcı olsa da rüzgarı esintisi tabii küçücükleri mahvediyor. Bakın şu an güneşin önüne geldiler. Tavuğumuz maşallah Mersinli yavrularını bıraktı. Ama uçturmadan yumurtasını yapıyor. Yani bu da erken bıraktı. Yapacak bir şey yok. Yavrulara daha sağlıklı bir şekilde bakacağım. Normalde sabah yemini vermiştim. Şu an saat on. Tekrardan sularını kontrol ve tekrardan yemini verelim. Suyunu dökmüş zaten. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Hayır, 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 hayır. Gel. İnanılmaz bir şey bak. Oğlum. Güzel oğlum. Maşallah. Sularını. Gel bakayım, gelin bakayım. Maşallah. En çok gelişen bunlar. Yani gerçekten şaşırtıcı. O konuda sizin görüşlerinizi almak isterim. Hani yatırayım yatırmayayım düşüncesindeyim. Çünkü gerçekten çok üzülüyorum sonra. beş altı aylık oluyorlar. Sonra kışa giriyoruz. Hepsi ufak kalıyor. Yanıyor. Ama o kadar da yumurtanın ziyan olmasını da istemiyorum. Şu an yirmi yumurta var. Ee, karışık hepsi. Küllü, Arap ve yatıracağım tavuk. Üçünün yumurtası.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.